Benim çantamın adı neydi?
Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, Gaziantep'ten herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne paylaşıyorum? Ben Çorum'da biliyorsunuz bu köfte videolarım var. Tavuklu tokmak köftesi dediğimiz reyhanlı köfte. Kız kardeşimgil de benden bunu istediler. Burada bundan yapacağım. Şimdi yeğenime geldim. Yeğenimin evindeyim. Kız kardeşimin kızının. Şöyle malzemelerimizi gösteriyorum. Burada 1 kiloya yakın kuru soğan çektik, hazırladık. Burada bir tabak reyhanımız var dolu dolu. Yine tuzumuz var. Kekiğimiz var. Şey kekikmiş bu. Ne kekik Nazlı?
Bilye kekik.
Bilye kekikmiş. Ben de bunu ilk defa gördüm burada. Kullanmadım. Pul biberimiz var. Şimdi az sonra yoğurmayla videomuza başlıyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi şöyle malzemelerini ekliyorum. Soğanından başladık bakalım. Buna bol soğan, bol sarımsak çok güzel yakışıyor değerli arkadaşlarım.
Kekik.
Şimdi evet diyorum. Şu keki şöyle iyice bir ovalıyoruz. Kekik de tavuk olduğu için arkadaşlar hani koymayan koymaya da bilir isteyen, yani arzuya bağlı kekik. Ama tavuğa kekik yakıştığı için ben koyuyorum. Güzel de aroması oluyor. Tavuğun kekik olmazsa olmazı. Evet, şimdi yine biberini kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Az gelirse bizim işimiz gücümüz acı biliyorsunuz. Reyhanı da şimdi biraz şöyle ovalıyorum. Bunu da Sungurlu'da kurutmuştum sevgili izleyiciler. Şimdi Ankara'da ne yapacağım? Bu köfteyi çok yapıyoruz. Bu malzemelerin olması lazım. Şimdi biraz da yine ince bulgur kullandığımız köftelik bulgur. Bunu da ekliyorum şöyle tavuğun üzerine. Yine burada biraz bulguru. Biz buna simit deriz değerli arkadaşlar. Antep yöresinde simit bu.
Başka yerde düğürcük.
Nerede?
Düğürcük Mersin yöresinde.
Ha, biz kız kardeşim diyor Mersin yöresinde diyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi köftemizi yoğurmaya başlıyorum. Bulgurunu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Dediğim gibi burada 2 kilo tavuk kıyması var. Tavuk kıymasını da bu pirzola kısmından çektiriyoruz. Bütün buttan değil de pirzola kısmından çektiriyoruz. Damarlı oluyor diğer tarafından çektirdiğimiz zaman. Eğer yapmak isteyen arkadaşlar olursa ona dikkat edin arkadaşlar. Çok damarlı oluyor. Şimdi biraz daha ekliyorum.
Kapat biraz Nazlı, kapat. Evet sevgili izleyicilerim, tuzunu unutmuşum. Şimdi tuzunu ekliyorum. Biraz da pul biber daha ekledik. Acısı az oldu. Bizim Antepliler deyince acı, dediğim gibi kız kardeşim abla biraz daha koy, abla biraz daha koy. Gördüğünüz gibi şimdi bunu yediğimizi yiyeceğiz. Kalanını da dondurucuya koyuyoruz sevgili arkadaşlarım. Pişirmeden koyuyoruz. Bir ani misafiriniz geldiğinde çayın yanına acıktığınız zaman pişirip yiyebilirsiniz.
Şimdi güzel oldu.
Şimdi rengi güzel oldu diyor, bakar mısınız? Aslında bunun rengi bu kadar kırmızı olmayacak. Ama
Biz salçalı.
<laughs>
Acılı salçalı olmazsa tadı güzel olmaz.
acılı salçalı olmazsa biz tadını alamayız diyor.
Hı hı.
Aslında tokmak köfte bunun adı arkadaşlar.
Sevmesi de var.
Tokmakla dövülür. Burada apartmanda nerede tokmakla döveceğiz?
O zaman
Hem herkeste de o tokmak yok tabii ki.
hiçbir şey güç etmiyoruz yani.
Maşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Bunu kızartacağız. Yağsız. İsteyen tavaya çok az bir yağ koyabilir. İsteyen de bu şekilde sadece kızartabilir. Çorum tarafında buna çörekleme derler. Ben de şekil veriyorum diyorum. Evet, bu salçası hani niye kırmızı diye yorum yapan Çorumlular olur. Sevgili arkadaşlar. Kırşehirliler buna sahip çıkar. Tokat sahip çıkar. Sivas'ı, Kayseri, pardon Sivas demişim. Kayseri sahip çıkar. Bu yöre ben de bunu Çorum tarafında öğrendim ve sizlerle de paylaşıyorum. Şöyle bir tepsime alıyorum bunları. Şu şekilde. Diğer köftelerime de aynı şekilde vermeye devam ediyorum.
Yok ya.
Yok yok, güzel. Evet, şimdi pişirme aşamasındayız. Hafif dediğim gibi şöyle isteyen işte biraz yağ tavaya koyabilir. Arzuya bağlı. Alayım onu teyze. Şöyle yağına gelsin de. Heh.
Aha.
İki tane tavada pişiriyoruz. Yeter Yıldız, koyma koyma. Yıldız yeter, koyma. Allah. Allah.
Antepli ile Karadenizli'nin savaşı.
Evet. <laughs> Ben yağ az koy diyorum. Kız kardeşim hala ekliyor. Evet. Sevgili izleyicilerim, işte bu şekilde köftelerimizi de pişirmeye devam ediyoruz. Kız kardeşimin kızı çok süslü arkadaşlar. Bakar mısınız? Borunun üzerine, kombi borusunun üzerine de böyle süsler yapmış. Çok becerikli maşallah.
Çiçek çiçek.
Şimdi şurada sizlere çiçeğini göstereyim. Bakar mısınız? Mutfakta tencere, tabak, demlik koymamış. Hepsine çiçek ekmiş.
Kız kardeşim de diyor ki verdiğim demlikleri kullanmadan çiçek mi ektin diyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şuradaki de kova mı? Ne bu?
O
Ne o? Bakın bakın.
Arkadaşımın babasından kalma. Öldü, onu bana hatıra olarak verdi.
Arkadaşının babasından ölmüş hatıra.
O Vita tenekesi de baklavacı Velim'den rica ettim.
<laughs> Bakar mısın Vita tenekesine ne yapmış?
Diyor ki hocam ne yapacaksın onu diyor.
O oya yapmış oya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kendisi çalışıyor arkadaşlar, öğretmen. Kim der bir öğretmen evi diye. Gerçekten hayran kaldım. Çalışan evine hiç benzemiyor. Tertemiz, her tarafı pırıl pırıl. Bakar mısınız? Bardağa kaktüs dikmiş. Bu çiçek tencereye yine kaktüs dikmiş. Şurada bir tencereye yine kaktüs dikmiş. Ay teyze sevsin bu yeğenini. Becerikli maşallah. Ya şunu da çekeyim dur. Evet, burada da kocaman bir tane Benjamin'i var. Burada aşk merdiveni var. Burası balkonu arkadaşlar. Harika bir balkon. Güle güle otursun.
Arkadan çok gelmiş. Onu çeksek ya.
Servisi beklemeden arkadaşlar <laughs> yemeye başladılar. <laughs> Bakar mısınız?
Dayanamadık.
Tavadan alıp alıp yiyorlar. Çok da hoşlarına gidiyor, seviyorlar. Onun için geldim geleli kız kardeşim, abla o köfteden yapalım, abla o köfteden yapalım. Haydi yapalım.
Kız nasıl dağılmadı?
Evet sevgili izleyicilerim, köftelerimizi pişirdik. Şöyle göstermek amaçlı da sizlere bu şekilde de tüketilebilir pişmeden. Birazını böyle bıraktım. Bu şekilde de tüketilebilir. Pardon, bu şekilde dondurucuya konulabilir. Burada da yine fazlasını dondurucuya koyacağız. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir video paylaşmak istedim. İstek üzerine tabii ki, kardeşlerimin isteği üzerine. Şimdi 5 çayında biz bu köfteyi yiyeceğiz. Videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gaziantep'ten kucak dolusu herkese sevgiler, selamlar.
Bu et.